Merhaba değerli TEBA takipçileri. Ben Doktor Ercan Aga. Bu bölümümüzde tekrar sizlerle diş eti rahatsızlıklarıyla alakalı beraber olacağız. Umarım faydalı olur ve gönlünüzce olur.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler hocam. Önceki programlarımızda diş eti hastalıklarından söz etmiştik.
Evet.
Bu diş eti hastalıkları genel sağlığımızı etkiler mi? Evetse bu etki ne boyutta olur?
Ee, çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, tabii ki de ve maalesef diş eti rahatsızlıklarımız, diş etindeki ağız içerisinde gören, görünen enfeksiyonlarımız e, bizim sistemik olarak etkiler ve sistemik rahatsızlıklarımızı etkiler ve tetikler. Veyahut e, tam tersi olarak da sistemik rahatsızlıklarımız varsa bunlar da ağız içerisindeki hastalıklarımızı etkilerler. Çünkü bunu unutmamamız gerekiyor. E, diş eti rahatsızlıkları enfektif, enfektif hastalıklardır. Yani yoğun bakteriyel hastalıklardır. Ve aynı zamanda da ağız içerisinde bu bakteriler, ağız içerisindeki bu enfeksiyonlar kendilerine yer buldukları zaman ve o ağız içerisindeki özellikle o diş ceplerindeki e, yoğun ve fazla kan damarları yolu ile bütün organlarımıza geçebiliyorlar ve böylece bu vücudumuzdaki genel sistemimizi etkileyebiliyorlar ve orada da bir sıkıntı varsa aynı yoldan ağız içerisi etkilenebiliyor. Mesela size bir örnekler vereyim bununla alakalı. Bunların en başında kalp rahatsızlığımız gelir. Yani kardiyovasküler sistem. Kardiyovasküler sistem hastalarında genelde ağız içerisinde kötü bir e, ağız hijyeni görebiliriz, ağız içinde yaralanmalar görebiliriz ve diş eti enfeksiyonları görebiliriz. Ve bu ağız içerisindeki olan bu diş eti enfeksiyonları ve oradaki bu mikroorganizmalar, zararlı mikroorganizmalar dolaşım yoluyla, kan dolaşım yoluyla e, kalbe geçebiliyor ve maalesef bu hastalıklarda tablonun seyrini negatife doğru çekiyor ve kötü etkiliyor. Ondan dolayı e, bu mesela kalp hastalarımızın özellikle daha çok özen göstermeleri lazım. Ağız hijyenlerine ve ağız sağlıklarına, bu hem çürükler yönünden hem de aynı zamanda diş eti hastalığı yönünden buna dikkat etmeleri gerekiyor.
Mesela e, hamilelerde maalesef bazen bu ağız içerisindeki yaralar, enfeksiyonlar hamilelerde düşüğe bile neden olabiliyor. Onun için mutlaka ve mutlaka e, hamilelik öncesi dönemde e, buna dikkat etmek gerekiyor ve ağız içerisindeki işte hem bu diş eti rahatsızlıklarının hem çürüklerin giderilmesi gerekmektedir. Ona da dikkat etmeleri gerekiyor. Aynı zamanda e, bu genel sağlık sağlık sistemimizle alakalı konulardan birisi de e, endokrin sistem hastalıklarıdır. Mesela diyabet, şeker hastalığı. Şeker hastalığında da gene bu diş eti rahatsızlığımız olduğu zaman yahut diş eti enfeksiyonu olduğu zaman gene bu dolaşım, kan dolaşım yolu ile buradaki e, bakteriler, mikroorganizmalar şeker hastalığını da hormonal olarak etkiledikleri için böylece mesela insülin bağımlısı bir şeker hastası e, bu tabloda daha çok insülin kullanmak zorunda kalıyor. E böylece insülin rezistansı oluşmakta. Bu sefer e, demek ki alınan insülinin miktarını artıracak. E, aldığı zaman insülin rezistansı var. Bu e, gerekli olarak oradaki vücuttaki şeker e, yıkımı yapılmayacağı için demek ne oluyor? Bir ağız hastalığı, yani diş eti rahatsızlığı şekeri de kötü etkiliyor. Onun için mutlaka ve mutlaka yani bir diyabet hastasının da şeker hastasının da yani benim tavsiyem daha sık aralıkla diş hekimine uğraması. Yani hani biz normalde yılda en az bir veyahut diş eti rahatsızlığı açısından yılda iki falan diyoruz ya. Ama sistemik rahatsızlığı olan hastalarımızın bunu daha sık yapmaları, yani hiç olmazsa yılda dört kere diyelim, yani üç ayda bir bir diş hekimlerine uğrasınlar. En az bir çayını kahvesini içerler, bir muayenelerini olurlar ve oradaki olan e, bir problemi daha başlangıç evresindeyken bu komplikasyona neden olmadan çözebilirler. Onun için tavsiyem yani diş hekimlerinizle aranızı iyi tutun ve sıkı tutun ama mutlaka kendinizin de yapacağınız şey şu: ağız hijyeninizi iyi tutmak, fırçalamalarınızı iyi yapmak. Yani sürekli sıkılırsınız belki bu kadar duymaktan ama ben sürekli bunu söyleyeceğim. Diş fırçalama, diş fırçalama ve diş fırçalama çok önemli. Bu kendi kendimize öncelikle bir e, bunu alıştıralım ve ona göre bu rahatsızlıkların önünü kesmiş bulunalım. Ve aynı zamanda bir sistemik rahatsızlık daha, hani ağız içerisindeki diş eti rahatsızlıklarının, iltihaplarının yol açtığı, o da solunum yolu hastalıkları, yani akciğere geçişi. Niye? Çünkü akciğere geçişi hepsinden daha kolay. E, ağız ortamıyla solunum yolu direkt birleştiği için. Böylece ağız yolunda e, Onu etkileyecek herhangi bir şey olmadığı için ağız içerisinde oluşan diş eti hastalıkları ve oradaki bakteriler, mikroorganizmalar kolay bir şekilde akciğerlerimize doğru nüfuz edebilirler ve akciğer rahatsızlıkları, akciğer enfeksiyonları yaratabilirler. O açıdan ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda böbrek hastaları, böbrek hastalarının da çok dikkat etmesi gerekiyor. Ağız hijyenine çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani onlar da ağız içerisindeki en ufak bir enfeksiyondan, ağız içerisindeki bir yaradan etkilenebilirler. Çünkü zaten hani böbrek hastalarında özellikle ileri safhasında e, bu böbrek nakli olanlarda yani kullandıkları ilaçlar zaten hani immünsüpresif ilaçlar, yani bu bağışıklık sistemini düşüren ilaçlar olduğu için ağız içerisinde başka bireylere göre daha kolay enfeksiyonlar oluşabilir yahut işte aft oluşabilir ya da ülserler oluşabilir. Onun için böbrek hastalarımızın da birbirine kendilerine pardon dikkat etmeleri gerekiyor. Kısacası şöyle, yani vücut sistemi bir bütündür. Bu organların hepsi birleşiktir. Mesela şimdi ağzımızdaki yarayı küçümsemememiz lazım. Çünkü dediğim gibi özellikle kan dolaşım yoluyla diğer organlara geçebilir veya diğer organlardaki problemler ağız içerisinde görünebilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Aynı zamanda mesela solunum yoluyla da geçebilir. Onun için mutlaka ve mutlaka özellikle sistemik rahatsızlığı olan hastalarımızın daha çok ağız hijyenine ve ağız bakımına dikkat etmesi gerekmektedir. Değerli TEBA takipçilerimiz, burada bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.